Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle çok pratik, rahat bir şekilde hemen şipşak yapabileceğimiz bir soğuk içeceğimizi yapacağız. Kullanacağımız malzemeler şöyle bir nane, vişne veya kiraz, hangisini isterseniz de limonlarımız. Lime limonlar da rahat bir şekilde kullanabilirsiniz ama normal limon da bizim kullandığımız efsanelerden biri ve bir adet sade maden suyu. Maden suları böyle sade içemeyen varsa benim gibi arkadaşlar, ben genellikle böyle meyveli tarzı yapıp içiyorum. Böyle sevdiğim için. Bir de naneleri arkadaşlar temizledikten sonra şöyle peçetelerin arasına bırakıp üst kısmını da şöyle hemen peçeteyle kapatıp sağladığında, sakladığınızda uzun süre rahat bir şekilde nanelerinizi kullanabilirsiniz. Bu şekilde bozulmuyor ve siz de rahat rahat uzun süre her içeceğinizde veya salatalarınızda rahat sağlanabilirsiniz. İlk olarak şöyle genellikle sunum yapacağımız bardaklarımızın içerisine kullanacağız. Şöyle ben vişnelerimi her bir bardağımın içerisine, daha önce temizledim arkadaşlar. Bu vişneleri nasıl temizlediğimi videosunu çekmiştim. Kanalımda videosu var. İsterseniz siz oradan bakıp yapabilirsiniz. 4 tane her bir bardağımın içerisine gelecek şekilde ekliyorum. Hatta 5 tane yapalım. Bütün hepsini eklemiş olalım. Üzerine her bir bardağım için bir tatlı kaşığı toz şekerimi ekliyorum. Limonlarımı da arkadaşlar kabukları ile birlikte değil, sadece 1-2 damla limon ekleyeceğiz şekilde olacak. Kabuklarıyla birlikte yapmıyoruz. Maden suyu ekleyeceğim için içerisinde güzel görünmüyor. O yüzden damla olarak her bir bardağımın içerisine en az 6 damla limon olacak şekilde ekliyoruz. Ben biraz fazla sıkıyorum. Biraz ekşi tadı olsun diye. Nanelerimizi ise arkadaşlar şöyle her bir bardağın içerisine 5 adet ekliyorum. Ne kadar vişne ya da kiraz ekliyorsanız ona göre de nanenin yapraklarını ekliyoruz. Ben 5 tane ekliyorum. Bunları ekledikten sonra hemen kenara bırakıyorum. Şöyle ezicimizle güzel bir şekilde nanemle birlikte vişnelerimi eziyorum. Biraz ezip tam kıvamını size göstereceğim. Toz şeker de eklediğimiz için çok çabuk hemen birbirlerine karışımını sağlıyorlar. Hemen göstereyim. Şudur şöyle şekilde ezdikten sonra diğerini de aynı şekilde eziyorum.
Zaten parçacıkları kalıyor. Onları da rahat bir şekilde maden suyuyla birlikte içebiliyoruz. Tam vişnelerimiz veya kirazlarımızın ezildiğine emin olduktan sonra da maden sularımızı ekleyeceğiz. Aynı şekilde diğerine de. Benim en hızlı, rahat bir şekilde yaptığım şipşak içeceklerimden biri. O yüzden genellikle bu içeceği şipşak içecek diyorum. Şöyle maden suyumuzu açalım. İçerisine ekliyoruz. Aynı şekilde diğerinde olacak şekilde eşit bir şekilde ikisini aynı şekilde eklemeye çalışıyorum. Ekledikten sonra zaten nanelerimiz yukarı çıktı ama ben bir iki tane daha nane görsel amaçlı bırakacağım. İçecekle birlikte naneyi yerken de çok güzel oluyor. Ferahlatıcı etkisi bulunduğu için. Vişnelerimiz de yukarı çıktı. Çok da güzel bir görüntü yakalamış olduk. Hemen yakından da göstereyim. Budur arkadaşlar. Rahat bir şekilde siz de isterseniz sade maden suları içemiyorsanız veya yaptığım içecek sunumları biraz güzel olsun diyorsanız da mutlaka deneyin derim. <laughs> Dediğim gibi yapılan şipşak içeceklerin en kolayı bu arkadaşlar. Benden size tavsiye. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.